Merhaba, Böyle Oldu'ya hoş geldiniz. Ben Ömer Özkök. Bal bal demekle ağız tatlanmaz demiş atalarımız. Yani söylemekle, arzu etmekle, sadece istemekle olmaz. Harekete geçmek lazım, adım atmak lazım. Güncel tabiriyle aksiyon almak lazım. İşte Türkiye'nin yıllarca sadece söylemekle yetindiği, bir türlü aksiyon alamadığı bir konumuz var Böyle Oldu'nun bu bölümünde. Kimler bize eşlik edecek? Hemen sizlerle tanıştıralım. Esra Güven Yıldız, Ahmet Yasin Öner ve Burak Alatlı. Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Akkuyu'da yapımı devam eden nükleer güç santrali Böyle Oldu'nun gündem başlığını oluşturuyor.
Türk'üm, cesurum dedim ve bu şekilde bu süreç başlamış oldu.
En büyük motivasyonum ülkem için önemli bir projenin bir parçası olmak.
Geleceğin hani projesi. Biz bu süreçte elimizden geleni yapacağız. Zaten şu ana kadar da yaptık.
Şu an Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük projesindeyiz. Bundan dolayı çok gururlu ve mutluyum.
Gerçekten ileriye dönük atılmış bir adım Akkuyu Nükleer Güç Santrali.
Üç mühendisimizin anlatımıyla hem onların hikayesini hem de bu dev projeyi ekranlarınıza taşıyacağız. Sözü fazla uzatmayalım ve üç mühendisimize de yollarının Akkuyu'yla nasıl kesiştiği, nükleer serüvenlerinin nasıl başladığını sorduk. Onlardan dinleyelim.
2012 yılında üniversite 2. sınıftayken aslında Gazi Üniversitesi'nde okurken tanıştım projeyle. Öncelikle fakültemizin duvarlarına asmışlardı ilanları. Hani baktık nükleer enerjiye öğrenci arıyorlar nükleer enerji eğitimi için. Bir ilgimizi çekti açıkçası. Arkadaşlarla birlikte oturduk konuştuk. Çünkü ben de enerji sistemleri mühendisliğindeydim. Benim alanıma giriyor o da. Ama böyle düşündük hani artısını eksisini. Hatta şirketin o zamanki yerine gittik. Onlarla konuştuk. Nasıl olacak, nasıl ilerleyecek bu iş. Ondan sonra bir gün evdeyken bu da haberlerde gördüm.
Öğrenciyken Türkiye'de elektrik elektronik mühendisliği okurken ikinci sınıfın sonuna doğru Mayıs ayında internet üzerinden bu haberi gördüm. İşte 300 cesur Türk mühendisi aranıyor diye. Ben de Türk'üm, cesurum dedim ve bu şekilde bu süreç başlamış oldu.
Dedim ki güzel bir proje, işte iş imkanı var, geleceğin hani projesi. Nükleer enerji ilk olacak, biz de ilk mühendisleri olacağız.
Birçok pozitif yanı vardı. Bu yönleriyle aklımda kaldı da hani gideyim kısmına daha yakınlaştım aslında.
Projeyle Uludağ Üniversitesi Elektronik Mühendisliği'nde 3. sınıfta okurken tanıştım. İnternetteki ilanı gördüm. Sonrasında bu projede yer almak istedim. Ülkemiz için böyle önemli bir projede yer almak istedim. Ve başvuruda bulundum. Sonrasında yazılı sınav ve sözlü mülakat sonrasında Rusya'ya gittim.
Başvurdum, dedim ki gideceğim ben buna. Bu kafama yattı. Güzel bir projeye benziyor. Başvurdum, sınava kabul edildim hiç beklemezken, hiç beklemediğim bir anda, hiç beklemediğim bir zamanda. Dediler ki eğitime kabul edildiniz. Öylelikle kabul edip hazırlanıp Rusya'ya okumaya gittim. Ben burada güvenilirlik ve kaynak yönetimi departmanındayım. Ekipmanların yaşlanma yönetimiyle ilgileniyoruz biz burada. Yaşlanma yönetimi işte sürelerinin azaltılması ya da işte yaşlanmasını nasıl geciktirebiliriz ya da yaşlandığı dönemde ne yapabiliriz? Bunun planını yapıyoruz. Ondan sonra ilgili yerlerle işte iletişime geçiyoruz. Taşeron şirketler olsun ya da işte kendi aramızdan iletişim halinde bunların geliştirmek için çalışıyoruz aslında bölüm olarak. Ki zaten her bölümde yaptığı gibi işte projenin gelişmesine katkı sağladığı gibi bizimki de o projenin gelişmesine, santralin yapılmasına yapılan sağlanan bir katkı.
Bizim kısa ve orta vadede, uzun vadedeki görevlerimiz vardır. Öncelikle kendi birimimiz için hazırlanan dokümanları kontrol ediyoruz. Aynı zamanda sahaya giderek yerinde sistemleri ve bütün binaların projeye uyumluluğunu kontrol ediyoruz. Eğer bir sıkıntı çıkmışsa bunu bildiriyoruz, düzeltilmesini sağlıyoruz.
Ben elektrik bölümünde çalışıyorum burada. Elektriğin üretimi, buradan şalt sahasına gelmesi, iletim hattına bağlanması ve daha sonrasında konut ve sanayinin enerjilenmesiyle ilgili projelerde çalışıyorum şu an. Burası şalt sahası, gaz izole olarak düşünüldü, tasarlandı. Üretilen elektrik buradaki şalt sahasına gelecek ve buradan Türkiye Enterkonnekte sistemine, iletim sistemine bağlanacak. Buradan iletim hatları ile birlikte ihtiyaç tüketim yerlerine dağıtılacak.
Arkamda görmüş olduğunuz ünite 1'in yapım aşamasındaki reaktör binasıdır. Çok yakında bütün unsurlar, bütün ekipmanlar montajı olduktan sonra devreye alma sürecine katılmış olacağım. Bu süreç nükleer santrallerin, nükleer güç ünitesinin inşasının son aşamasıdır ve nükleer santrallerin güvenliğinin temelini oluşturmaktadır.
Buradan gidecek olan hatlar belirli aslında. İşte Mersin, Antalya, Konya taraflarında, yani bu civarda ve yakın çevredeki yerleşim yerlerini ve sanayiyi besleyecek buradaki elektrik.
Türkiye'nin nükleer teknolojiyle flörtü yarım asırı aşkın bir geçmişe sahip. 1955 yılı Adnan Menderes hükümeti döneminde Başbakanlığa bağlı olarak Türkiye Atom Enerjisi Komisyonu kuruldu ve hemen ardından da Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na üye olundu.
1976 yılına gelindiğinde nükleer güç santrali için en uygun yerin Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Akkuyu olduğu belirlendi etüt çalışmaları sonucunda ve lisans, inşaat lisansı verildi. 1976 yılında proje bir rafa kaldırıldı ki sormayın gitsin. 2010 yılında Rusya Federasyonu'yla nükleer teknoloji konusunda deneyimi, birikimi olan Rusya Federasyonu'yla masaya oturuldu ve karşılıklı anlaşmalar imzalandı. 2018 tarihine gelindiğinde ise Akkuyu Nükleer Santrali'nin ilk reaktörü için lisans verildi ve inşaat başladı. Her şey yolunda giderse birinci reaktör 2023, ikinci reaktör 2024, üçüncü reaktör 2025 ve dördüncü reaktör de 2026 yılında faaliyete geçecek. Dedim ya 2010 yılında Rusya Federasyonu'yla yapılan anlaşmayla start aldı proje, raftan indirildi, yeniden çalışmalar başladı. 18 maddelik bir anlaşmadan bahsediyoruz. Anlaşmanın bir maddesinde de Türk vatandaşlarının Rusya'da eğitim almaları konusunu içeren bir başlık vardı. Yani biz Rusya Federasyonu'ndan sadece nükleer santral almadık. Aynı zamanda bir teknoloji transferi imkanı yakaladık. İşte ülkenize nükleer teknoloji kazandırmaya var mısınız çağrısına olumlu cevap veren yüzlerce genç peyderpey Rusya'da eğitime gönderildi. O genç mühendislerden yaklaşık 150 tanesi eğitimlerini tamamladılar, yurda döndüler, baretlerini takıp çalışmaya başladılar ki üçü bu bölümde konuğumuz. Evet, konuklarımıza dedik ki Moskova'da Ulusal Nükleer Araştırma Üniversitesi'nde nasıl bir eğitim aldınız? Gitmeye karar vermek zor oldu mu? Nelerle karşılaştınız? İşte cevapları.
Hak verirsiniz ki yani nükleer fiziği yabancı bir dilde okumak, hiç bilmediğiniz bir dilde okumak zaten kolay değil.
Biraz tereddütüm vardı tabii ki ama nükleer alanı bilmediğimden kaynaklanıyordu bu. Oradaki aldığım Rusya'da sonra çok sıkı bir eğitim aldım. Aynı zamanda orada okurken çalışan nükleer santrallerde staj yapma fırsatı bulduk.
Birden gittim ve bu kolay bir karar değildi. Rusya eğitimine kabul edildikten sonra bazı şeyler geliyor insanın aklına. Gitsem mi gitmesem mi, bazı şartlar var seni zorlayacak olan, başka bir ülke, başka bir eğitim sistemi. Biraz zor bir karar verdim açıkçası. Orada ailemden destek gördüm. En son dediler ki, baktılar benim karşısında. Yani git maksimum, yapamazsan dönersin bir dahaki sene. Yani bu kadar düşünmeye gerek yok.
İlk gittiğimiz yıl bir yıl hazırlık fakültesinde Rusça ve intibak eğitimi gördük bir yıl boyunca. Hazırlık fakültesinden sonra Moskova'da Ulusal Nükleer Araştırma Üniversitesi'nde 5,5 yıl lisans artı yüksek lisans bütünleşik eğitim okuduk ve yüksek lisans derecesiyle mezun oldum.
Gittiğimizde tabii ki süreç zor oldu. Çünkü en başta Rusça kendisi dil olarak bizi zorladı. Ama yoğun bir tempoda geçti diyebilirim.
Bu nükleer enerji bizim için bir ilkti. Yani Türkiye için bir ilk olacaktı ve biz bununla alakalı çok profesyonel çalışan Rusya'ya eğitime gittik. Onlarca nükleer santrale sahip ve en son teknolojiye sahip nükleer santralleri de onlar yapıyorlar. Ve bu konuda iyi de bir üniversitede okuduk açıkçası. Yani dünya sıralamasına giren bir üniversiteydi bizimki. Alanlarında uzman öğretmenlerle, laboratuvar çalışmalarıyla, projelerle olsun. O 5,5 yılı öyle geçirdik ki oradaki amacımız ne kadar çok öğrenip de buradaki santralde kullanabilmekti. Gerçekleştirdiğimizi umuyorum ve gerçekleştireceğimizi.
Rusya'daki eğitim nükleer teknolojinin ülkemize ne kadar fayda sağlayacağı hususunda beni birçok konuda aydınlattı. Gerçekten işin içinde olarak orada bu nükleer enerjinin bir ülke ekonomisine yapacak katkıları kendim birebir bunlara tanık oldum.
İlk gittiğimiz yıl bir yıl boyunca Rusça eğitimi aldık sadece. Sonraki 5,5 yılda genel eğitimde dahil olmak üzere birçok disiplini inceledik. Coğrafya, felsefe, edebiyat gibi dersleri de aldık. İkinci sınıftan sonra nükleer fiziğin yanı sıra nükleer santrallerin sistemlerinin bütün unsurlarının çalışma prensipleri hakkında detaylı şekilde bilgiler öğrendik. Ve bunun yanı sıra Rus nükleer santral, diğer projelerin nükleer santrallerinin sistemlerinin bileşenleri hakkında da bilgi edindik. Ve hatta kendi projelerimizi geliştirmek için proje ödevleri yaptık.
Bir öğrenci için gerçekten çok güzel bir fırsattı diyebilirim. Ben Rusya'da geçirdiğim hiçbir zamanı şu ana kadar acımadım ve hala böyle düşünüyorum. Keşke bazen gitsem de biraz gezsem gelsem, yeniden yaşasam o anları. Çünkü ben orada bir yandan okudum ki biz Moskova'daydık eğitim yılımızın yarı zamanında. Moskova çok güzel bir şehir. Biz hem orada okuduk hem oradaki etkinliklere, konferanslara, bütün fırsatları yakalamaya çalıştık. Çünkü büyük bir şehir, her fırsatı sunuyor. Öğrenci için harika.
Herkes bana şu soruyu soruyor ya, 6,5 yıl, işte 1 yıl hazırlık, 5,5 yıl yüksek lisans. Çekinmedin mi, korkmadın mı, bilmediğin bir ülke, yabancı bir dil, nükleer fizik okuyacaksın. Ben açıkçası şu anki geldiğim konumda şunu söyleyebilirim. Hayatta bazı önemli kararlar gençken, o yaşta, yani insanın kendini en zinde hissettiği, gerçekten cesur olduğu dönemlerde veriliyor. O yüzden genç arkadaşlarıma buradan tavsiyem, yani kesinlikle bu tarz projeler Akkuyu özelinde özellikle kendilerini bu konuda buraya yönlendirmelerini tavsiye ederim yani.
İlk hazırlığa gittik, Rusça öğreniyoruz ve hiçbir şey bilmiyoruz Rusça hakkında. İngilizceden Rusça öğreniyoruz ki bazılarımız İngilizce de bilmiyor. <laughs> İngilizce bilenler onları anlatıyor. Oradan öğreniyoruz Rusçayı. Biraz zorlu bir süreçti, kolay asla diyemem ama güzel de bir süreçti.
Eşimi önceden Türkiye'deki üniversitede sınıf arkadaşıydı. Sonra ben gittikten sonra ona da eğitimi tavsiye ettim. Sebepleri de bizim bulunduğumuz Konumun, şirketin bize nasıl davrandığını gördüm. Türkiye'nin geleceği için ne kadar önem addettiğimizi fark ettim. Ondan sonra eşimi çağırmaya karar verdim. O da sınavlar başarıyla geçtikten sonra orada eğitime başladı. Oradaki arkadaşlığımız aşka dönüştü ve evlendik. Bu konuda bir sloganımız da var hatta, atom insanları birleştirir diye bir sloganımız da var. Şu an 2 yaşında bir kızımız var. Çok mutluyuz.
Buradan, bu projeden özellikle öğrenciyken bu projeye dahil olduğumda şunu anlamış oldum. Ülkemizin gerçekten burada bize güvenip bu şekilde bu eğitime göndermesi, geleceğe yönelik yapılmış en iyi adımlardan bir tanesi. Bu sadece şahsım adına değil, bu projede yer alan benim gibi diğer arkadaşlar, daha sonra gelecek olan diğer arkadaşlar için de dahil. Bu konuda açıkçası çok mutluyum yani böyle bir projede de yer aldığım için.
Türkiye'nin en sıkıntılı olduğu alanlardan biri enerji. Şu anda mevcut elektrik üretimimizin 5'te 3'ünü fosil yakıttan karşılıyoruz. Yani doğalgaz ve kömür. Ki bunların da ham maddelerinin çok ciddi bir oranını ithal ediyoruz. Yani dövizle ham madde alıp elektrik üretiyoruz. Yerel imkanlarımızı kullanmıyor muyuz? Elbette kullanıyoruz. Hidroelektrik santrallerimiz Türkiye'nin enerji üretiminin neredeyse 1/4'ünü karşılıyor. Yine yenilenebilir enerji kaynaklarında da her geçen gün artan yatırımlarla ciddi bir oran var. Fakat yeterli değil. Hal böyle olunca biz ithal ham maddeye mevcut durumda mecburuz, mahkumuz. Peki Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin yapımı tamamlandığında ne değişecek?
Ülkemizde nükleer santralin olmayışı enerji ithalatına bağımlılığımızı artırıyor. Yani şu mantıkla bakmamız gerekiyor. Biz mümkün olan en kısa sürede nükleer santraller kurmamız gerekiyor ki enerji ithalatına bağımlı kalmayalım. Bu santralde ilk ayağı olmuş oluyor bu işin.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali şu an zaten yekpare kendi başına ülkenin enerji arzının %10'unu zaten tek başına karşılıyor.
4 blok bitecek ve her biri 1200 megawatttan 4800 megawatt üreteceğiz enerji.
Normalde doğalgazla çalışan elektrik santrallerinde buradaki hesaplamalar yapılırken, yani enerji birim maliyeti hesaplanırken temel unsurlar şunlar: İşletme bakım maliyeti ve yakıt maliyeti. Doğalgaz santrallerde bu elektrik birim fiyatının yakıt maliyetinin oranı %90 oranında. Nükleer santraller bu %30 civarında. Toparlayacak olursak bu bütün rakamları ortaya şöyle bir hesap çıkıyor. Şu an iki santrali ele alalım. Doğalgazla nükleer enerji santralini ve ikisinin de yakıtının fiyatının iki katı arttığı durumda dahi Doğalgazla çalışan termik santrallerin elektrik birim maliyeti %66 oranında artıyor. Bu nükleer santrallerde %15 oranında. Yani enerjiye bağımlılığımız, dışa bağımlılığımız konusunda bize bu konuda çok faydası olacak bir proje bu açıdan.
Santralin bitmesini hiç beklemeye gerek yok. Santral buraya yapılmaya başlanılı bile birçok yararı oldu. Ki nasıl bir yerde bir projeye başlarız ve o diğer alanlara da yansır aslında. İşte bunun ekonomisi, o yöredeki yaşam, işte tüketim, üretim ihtiyaçlarının artması ya da işçilerin alınması. Zaten Akkuyu bu konuda buraya büyük bir yarar sağladı.
Bu enerji arzı dışında ülkemize altyapı anlamında, nükleer enerjinin kazandırılması anlamında da çok büyük katkısı olacak. Çünkü projenin en yoğun olduğu zamanda 13.000 kişilik bir istihdam alanı oluşturacak. Çevre illerde ve yerleşim yerlerinde altyapı, üst yapı anlamında bize birçok şey kazandıracak. Ve inşaatın, işletmenin yapım sürecinde birçok Türk firma burada milyarlarca dolarlık iş yapacak. Ekonomik açıdan da bize çok katkısı olacak projenin.
Biz şu anda doğalgazla bütün ülkenin enerjisini kullanıyorsak ileride bu bir santral ya da iki santralle daha aza düşecek. Dışarıdan alımımız, dışarıdan bağımlılığımız da doğal olarak daha azalacak.
Tabii ki dışarıdan ekstra olarak doğalgaz çevrim santralleri için doğalgaz satın almayacağız. Direkt olarak nükleer yakıttan elektrik üretmiş olacağız. Akkuyu dolaylı yoldan da ekonomiye ve diğer santrallere bu şekilde etki edecektir. Bu Akkuyu'nun santrali Türkiye'de bilimsel olarak çok büyük yeniliklere yol açacaktır. Metalurji alanında olsun, tıp alanında olsun, uzay araştırmaları alanında olsun nükleer teknoloji kullanılmaktadır. Sadece elektrik temini olarak bakmamak lazım olaya. Eğitim alanında da hedefimiz şudur, bizim diğer ülke vatandaşlarına eğitim verecek seviyeye gelmeye çalışıyoruz.
Misafirlerimizin anlattıklarına bir ilave daha yapalım. Bir nükleer güç santrali 550 bin parçadan oluşuyor, biliyor musunuz? Bu da inşaattan elektrik elektroniğe, makinadan imalat sanayiye kadar pek çok alanda iş imkanı demek. Sadece Akkuyu özelinde 5 milyar dolardan fazla bir yerli üretim söz konusu. Bu konuyu da es geçmemek gerekiyor. Bunu da hatırlatalım. Efendim, nükleer santral denildiği zaman tartışmalar da beraberinde geliyor. İnsan, çevre, daha doğrusu canlı sağlığı tartışmaların ana zeminini oluşturuyor. Öyle ya, pek çok olumsuz örnek var geçmişte yaşanmış. Çernobil var, Fukushima var. Hal böyle olunca konunun uzmanı olmayanlar tedirgin oluyor haliyle. Konunun uzmanlarıysa tedirgin olmaya gerek yok diyorlar. Uluslararası Nükleer Şartnamesi'nin bütün koşullarını yerine getirmek şartıyla.
Dünya üzerindeki tabloya bakacak olursak, şu anda 32 ülkede 443 reaktör aktif olarak kullanılıyor. Başı Amerika Birleşik Devletleri çekiyor. 94 reaktör var Amerika Birleşik Devletleri'nde. İkisi de inşa halinde. Keza Fransa enerjisinin %70'ini nükleer santrallerden karşılıyor. Çin deseniz aynı şekilde 50 nükleer güç reaktörü aktif, 12'si de inşaat halinde. Şimdi dediğim gibi tartışmalar daha ziyade insan sağlığı, çevre sağlığı, canlıların topyekün sağlığına bir zarar verip vermemesi üzerinde yoğunlaşıyor. Mesela her yıl milyonlarca turisti ağırlayan Paris, Madrid, New York, aynı zamanda nükleer santrallere de ev sahipliği yapan merkezler. Turizm gibi tarım sektöründe de nükleer santralin ciddi bir dezavantaj olacağı tartışmaların yine ana gündemini oluşturuyor. Ama baktığınız zaman dünyadaki tarım ihracatında ilk 9 sırayı paylaşan ülke aynı zamanda da nükleer ünitelere, nükleer güç reaktörlerine ev sahipliği yapan ülkeler. Biz de misafirlerimize, yani işin içinde, merkezinde yer alan genç mühendislere dedik ki, nükleer santral zararlı değil mi? Korkmuyor musunuz?
Bunlar aslında tamamen iddia. Çünkü bu iddialar bilimsel gerçeklikten çok uzak. Diğer taraftan bilakis ailem, çevrem ve arkadaşlarım adına ben mutluyum. Çünkü temiz, güvenilir ve sürdürülebilir bir enerji kaynağına sahip bir ülkede yaşayacaklar. Bu açıdan ben bu endişelerin çok yersiz olduğunu ve bilimsel gerçeklikten çok uzak olduğunu düşünüyorum. Özellikle işin içine girdikten sonra bu düşüncem daha da perçinlendi.
Başından beri bu santralin inşasında bulunuyorum. Bütün güvenlik önlemlerinin ne kadar sıkı olduğunu görüyorum. Aynı zamanda ne kadar ciddi iş yapıldığını görüyorum.
Bu endişelerin biraz bilgisizlikten kaynaklandığını düşünüyorum. Yeni nesil çevrecilere baktığımızda aslında öyle bir şey de yok. Onlar da yavaş yavaş kabul etmeye başladılar nükleeri. Çünkü temiz bir enerji olduğunu anladılar. Nükleer dışında çünkü termik santral düşünelim. Evet, karbondioksit gazı salıyor. Hadi diyelim yenilenebilir enerjilerle karşılaştırıyorlar. Yenilenebilirlerle karşılaştırıyoruz. Nükleer kadar güçlü enerji vermiyor bize. Ve aynı zamanda onlar da yüksek verimlerde kullanamıyoruz biz.
Eğitim alırken aynı zamanda çalışan nükleer santrallerde staj yapma fırsatı buldum. Oradaki yaşamı gördüm. Nükleer güç santralinin insanların üzerindeki olumlu etkilerini fark ettim. Şunu anladım. Bu konuda özellikle korku ve kaygınız varsa kesinlikle bilgi eksikliğindendir.
Şöyle ki her iş risk Risk vardır, her iş risklidir. Fakat bunu işin uzmanına bırakarak minimize etmek bizim elimizde. Eğer bu konuda yani işi bilen insanları bırakırsak, onların yaptığına güvenirsek riskler de minimize olacak. Çünkü yani düşünsenize, her teknolojiye bu riskli diye yaklaşmazsak biz, yani hani onu kullanmayı düşünmezsek nasıl ilerleyebiliriz ki? Ya da şimdiye kadar nasıl ilerlendi? Öyle bir bakış açısı biraz yanlış.
Ailem ve arkadaşlarımdan endişeli tepkiler verenler oldu ama ben nükleer alanda eğitim aldıktan sonra onlara da bilgilerimi paylaştığımda bilinçlendiler ve kaygılarının, korkularının yersiz olduğunu fark ettiler. Nükleer güç santralleri temiz ve sürdürülebilir enerji demektir. Sıfır emisyon demektir. Sürekli elektrik temini demektir. Aynı zamanda yeni nesil nükleer santrallerde güvenlik sistemleri asırlık fizik yasalarına dayanarak çalışır. Bu da şu demektir, insan müdahalesine ihtiyaç dahi duymaz.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali tamamlandığında 4800 megawatt kurulu güce sahip olacak. Her bir reaktörün 1200 megawatt kurulu güce sahip olmasından hareketle 4 reaktörle 4800 megawatt kurulu güç olacak ve her yıl 35 milyar kilowatt saat enerji üretilecek. Bu ne demektir tabii? Rakamlar bizi kafamızda biraz daha şekillensin. Akkuyu Nükleer Santrali tek başına Ankara ve İzmir'in elektrik ihtiyacının tamamını karşılayabilecek. Ya da İstanbul, megakent İstanbul'un elektrik ihtiyacının %90'ına cevap verebilecek bir kapasitede olacak. Stabil bir enerji, yani öngörülebilir maliyetlerle enerji üretecek. Hal böyle olunca memleket için gerçekten çok önemli bir proje haline geliyor Akkuyu Nükleer Güç Santrali. İşte misafirlerimize dedik ki içinde yer aldığınız bu proje Türkiye için gerçekten çok özel ve çok önemli. Duygularınız nedir?
Türkiye zamanında belki yanlış kararlar alıp nükleer enerji işine girmemiş olabilir ama biz artık bu nükleer enerjiye girişi kabul edeceğiz ve bundan sonrasına bakacağız. Pozitif sonuçlarına bakacağız olayın. Biz ilk nükleer santralimizi yapıyoruz ve bunun sonrasında da nükleer santrallere devam edeceğiz. Bunun yanında belki farklı enerjilerle %100 enerjimizi kendimiz ürettiğimiz zamanlara da geleceğiz umarım. Ve tabii ki o dediğiniz Avrupa ülkeleriyle ya da Amerika'yla da enerjide yarışacak hale geleceğiz.
Dünyanın en gelişmiş ülkeleri neredeyse 70 yıldır iç elektrik talebini karşılamak için nükleer teknolojiyi kullanıyorlar. Türkiye bu alanda şu ana kadar maalesef gelişmiş ülkelerin gerisinde kaldı. Ama bu projeyle birlikte Türkiye'de nükleer teknoloji, nükleer enerji artık önemli bir yer tutacaktır.
Bu projeye dahil olurken, Rusya'ya giderken ki en büyük motivasyonum buydu zaten. Ülkem için önemli bir projenin bir parçası olmak. Bu konuda ülkemizin de bu yolda böyle bir şekilde karar vermesine adına, kendi adıma bu projede yer almasam bile bir vatandaş adına, sıradan bir vatandaş olsaydım dahi çok mutlu olurdum. Çünkü gerçekten ileriye dönük atılmış bir adım Akkuyu Nükleer Güç Santrali projesi.
Bütün uğraşımız ve çabalarımız Türkiye'nin geleceğini dolaylı ve doğrudan olarak etki edecek mutlaka. Ben ve benim gibi olan eşim de, arkadaşlarım da, alanındaki uzman arkadaşlarım da bunun bilincindeyiz. Ve Türkiye'nin geleceğine, nesillere, çocuklarımıza daha iyi bir dünya bırakabilmek için mücadele ediyoruz.
Bir yandan büyük bir sorumluluğu taşıdığımızı hissediyorum. Bu tabii ki zor bir olay. Yani siz de takdir edersiniz ki insan bir sorumluluk sahibi olunca sadece kendini düşünmekten çok diğer insanlara karşı da sorumlu hissediyor kendisini. Bu zor bir şey ama hiçbir şey kolay değil zaten. Biz bu süreçte elimizden geleni yapacağız. Zaten şu ana kadar da yaptık.
Açıkçası burada şunu düşündüğümüzde bu Akkuyu Nükleer Güç Santrali ihalesinin 1977 yılında ilk ihalesinin yapıldığını, açıldığını ve o süre zarfından bugüne kadar bu projenin gerçekleştirilmediğini düşündüğümüzde aslında hani güzel ama bir yandan da buruk bir sevinç var. Çünkü biz belki burada çalışan ailelerin çocukları olarak da dünyaya gelebilirdik. Yani bu çok büyük bir gecikme. Ama şu an bu süreçte bu treni yakaladık. Bundan sonraki en büyük amacımız ülkemize kalkınma aşamasında ivmelendirecek bu projede altyapının oluşturulması anlamında burada kendimiz bir şeyler yapmak ve bu yetiştiğimiz trende daha ileriki vagonlara, yani bu nükleer enerji teknolojisine yön veren, ihraç eden, bu teknolojiyi geliştiren ülkelerle birlikte aynı lokomotif içerisinde olmak benim şu an en büyük motivasyonum.
Bunun içinde olmayı aslında işe başlamadan sormuş olsaydınız çok hissetmemiştim. Ama bu inşaatın ilerlediği alana geldiğimiz zaman direkt evet diyorsun. Yani güzel bir proje ve sen bunun içindesin. Biz burada her gün bir heyecanla geliyorsun açıkçası. Çünkü biraz daha ilerliyorsun. Her gün işte başka bir çalışmayla, her gün başka bir bilgiyle. Bu ilerleme hissi güzel bir his ve heyecanını hiç kaybetmeyecek bir his.
Akkuyu Nükleer Santrali'ni şöyle adlandırabilirim. İnşaat ilk aşamasından beri ben burada çalışmaktayım. Sanki bizim çocuğumuz gibi onun doğmasını, büyümesini ve gelişmesini izliyor gibiyiz. Bundan dolayı aramızda duygusal bir bağ oluşuyor. Şu an Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük projesindeyiz.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali tamamlandığında Türkiye nükleer kulübe girmiş olacak. Sadece enerji alanında değil, pek çok alanda stratejik ve kıymetli bir teknolojiye sahip olmuş olacağız. Bu kapsamda yüzlerce öğrencinin bu alan üzerinde, bu teknoloji alanı üzerinde eğitim aldığından bahsettik ve eğitim alıp eğitimlerini tamamlayıp yurda dönen 150 gençten 3 tanesini misafir ettik. Esra Güven Yıldız, Ahmet Yasin Öner ve Burak Alatlı. Genç pırıl pırıl nükleer enerji mühendisleri. Hem kendi hikayelerini hem de yer aldıkları bu projeyi anlattılar bizlere. Samimi sohbetleri için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka bölümde, bir başka dev projede, bir başka gözden kaçanda ya da unutulanda görüşmek dileğiyle. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.